Bulmuyoruz.
Benim sorumun muhatabı Yavuz Ağıralioğlu değil.
Anayasa,
Kamil Erozan çıksın kendisi cevap versin. Yani siyasal dil kursu çekmeye gerek yok.
bakın şunu arz edeceğim ben. Başak Hanım, polemik yapmıyorum. Sadece bilgi vereceğim partim adına.
Ya Yavuz Bey, ben ben çok basit bir soru sordum.
Her şey ortadayken.
Gerçekten siz şu anda şey mi diyorsunuz? Yani böyle bir görüşme, anayasa çabası olmadı mı diyorsunuz?
Biz bir anayasa çalışması yapmadık. Bizim bilgimiz dahilinde kur. Bakın şöyle.
H D P ile bir anayasa.
Yavuz Bey'in zaten bilgisinin olması mümkün değildi zaten.
Ya ben polemik yapmayacağım. Sadece birkaç şey arz edeceğim. Ya bilgi olarak arz edeceğim.
Ha, Sayın Taşkaya'nın bir iddiası var.
Hasan Hocam da
Çok özür dilerim Sayın Ağıralioğlu. Yavuz Bey'in bilgisinin olması mümkün değildi zaten diyor.
Evet. Evet, onun da haberi yoktu. Birçok genel başkan yardımcısının, Ümit Özdağ'ın, Aytun Çıray'ın birçok kişinin haberi yoktu. Kendisinin de cansiparhane savunması yerine işin muhatabı Kamil Erozan, orada olan kişi kendisi cevap versin. Yavuz Bey herkesin e, çöplüğünü, pisliğini temizleyeceği bir kaide yok. Çıksın, muhatapları cevap versin, konu kapansın, bu kadar basit yani.
şunu, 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 şunu arz edeceğim. Şimdi şunun bilinmesi lazım. Türkiye'de Hulki Bey'in konuş değerlendirmesinin içerisinde vardı. O çok kıymetli bir değerlendirme benim için. Bir anayasa çalışması hani ontolojik olarak da Hasan Hocam da bilir bunu. Gizli yapılamaz. Yani anayasa gizli yapılması mümkün olmayan bir metindir. Çünkü anayasa metnini yaptınız mı bunu ne yapacaksınız? Gizli bir şekilde yaptığınız anayasa çalışmasını gizli bir şekilde milletin teveccühüne sunacaksınız. Sonra gizli bir şekilde oylayacaksınız. Sonra gizli bir şekilde milletin mutabakatından geçirip ondan sonra gizli bir şekilde mi uygulayacaksınız?
Yavuz Bey gerek kalmadı, ikinci tura kalamadığınız için sümen altı
Mümkün olmaz.
Yo, şöyle
ettiniz.
Bakın.
yapabilirsiniz. H D P, H D P ile birlikte anayasa taslağını çalışırsınız.
Bakın.
Ama sadece Cumhuriyet Halk Partisi ile İYİ Parti'nin anayasa teklifidir diye sunabilirsiniz mesela, böyle bir şey olabilir.
Yok. Hasan